Evet arkadaşlar, şöyle açacak olursak, ben Rahman Usta, muhtemelen kodcu nokta com'u takip ediyorsanız beni tanıyorsunuzdur. Mail adresim rahmanusta et kodcu nokta com. Buradan her zaman benimle iletişim kurabilirsiniz. Bugünkü webinerimizin adı arkadaşlar Java sekiz Nashorn ile Avatar J C. Bunlar aslında birbiriyle bağlantılı ama farklı teknolojiler, ama biz bunların ikisini birlikte işleyeceğiz. Evet. Nashorn nedir arkadaşlar? Nashorn'un kelime manası, yani Türkçe olarak gergedan demek. Almanca kökenli bir kelime Nashorn. Ee, Nashorn arkadaşlar Java sekiz, yani önümüzdeki aylarda çıkacak olan, yani üçüncü ayda muhtemelen çıkacak. Ee, Java sekiz için geliştirilen, yeniden geliştirilen, Oracle tarafından sıfırdan geliştirilen bir JavaScript motoru. Yani peki JavaScript motoru ne demek? E, bildiğiniz gibi JavaScript bir script dili arkadaşlar ve işlenmesi için, yani biz bir JavaScript yazdığımızda onu işleyen neler var? Engine'ler var, motorlar var. Aynı P H P script dili için de bu geçerli veya diğer diller için de bu aslında geçerli. Bu JavaScript motorları bizim yazdığımız, geliştiricilerin yazdığı JavaScript kodlarını ne yapıyor? E, makine diline kadar e, çeviren bir akışla bunları işliyorlar. E, burada piyasada tabii ki e, JavaScript aslında köken olarak baktığımızda tarayıcının dili olduğunu düşünürsek, örneğin bizim kullandığımız browserlar, işte ne var? Chrome var, işte Mozilla, Internet Explorer'da sayabiliriz, işte Opera, Safari veya mobil telefonlarda bulunan tarayıcıları düşünebiliriz. Bunların hepsini ne yapıyor arkadaşlar? Belli bir oranda JavaScript'te aslında destekliyorlar ve bunlar üzerinde o anki işletim sistemiyle konuşan neler var? JavaScript motorları var. Ee, örneğin Mozilla'nın kendi ürettiği bir JavaScript motoru var. İşte Google'un Chrome için ürettiği bir JavaScript motoru var gibi. Nashorn'da arkadaşlar Java sekiz ile geliştirilen, yani bildiğiniz Java ile geliştirilen ve JavaScript kodunu işleyen bir nedir? Teknoloji, bir JavaScript motoru. Nashorn'un e, avantajı nedir? En büyük avantajı şu: Java sanal makinesi, yani Java Virtual Machine üzerinde arkadaşlar JavaScript dilini kullanmaya olanak sağlaması. Yani siz J V M, bizim geliştirici olarak, Java geliştiricisi olarak ne var? Makinemizde zaten var. Biz JavaScript geliştirmek istiyoruz. E, bu JavaScript'i doğrudan o anki e, J V M üzerinde koşturabiliriz.
E, tabii ki Nashorn'u kullanmak için ne gerekiyor? Bizim minimum e, Java sekiz gerekiyor. E, Java sekizin durumu şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Örneğin şöyle e, bakın OpenJDK'dan da geliriz veya doğrudan şöyle J D K bir sekiz diye aratırsak bakın bize download sayfası çıkacaktır. Veya OpenJDK'dan da girebiliriz. Bakın şu anda işte build numarası yüz yirmi bir olan sekizinci versiyon var. Tüm işletim sistemleri için. İşte hatta ARM işlemciler için bile var. Ve burada da JavaFX demoları var. Ee, bunun içeriğini örneğin e, OpenJDK sayfasına bakabiliriz. Hemen size şöyle linki de atayım. Burada mesela ne oluyor, neler bitiyor. Bunların hepsini arkadaşlar bu J D K sekizde görebiliyorsunuz. Bakın şimdi şu anda arkadaşlar şu noktadayız. Bakın şu milestone sekizdeyiz aslında. Developer Preview'deyiz. İşte e, önümüzdeki günlerde final release, yani e, final release adayı ortaya çıkacak. Yani final olmaya aday. Ve işte üçüncü ayda da öngörülen genel kullanım açılacak. Yani tamamen full release edilmiş olacak aslında J D K sekiz. E, J D K sekizin tabii ki arkadaşlar bu bir e, standart bir e, geliştirme aracının e, yeni özelliklerini içeriyor. Ve bunun alt prosesleri var. Bunlar da arkadaşlar e, Java Enhancement Proposal diye geçer. Yani ilerleme istekleri. Yani Java, örneğin Java sekizde neler bulunacak? Alt başlıklar neler gibi. Tabii şu anda sayfayı açmadım nedense bilmiyorum. Şöyle bakalım. Şuradan bakalım. Sayfada bir problem var muhtemelen. İlerleyen süreçlerde bakabiliriz. Yani bu J E P altında arkadaşlar işte Project Lambda ve J D K sekiz içerisinde bulunan minik minik tüm özellikler var. Nashorn da bunlardan biriydi aslında. Bunu göstermek istiyordum. Bu adresten açılınca bakabiliriz. Pardon, şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, Nashorn dediğim gibi bir JavaScript motoru. Aslında JavaScript nedir? Bizim ağzımızdaki e, ifadesidir JavaScript'in ve genel bilin, bilinirliği de bu şekildedir ama tabii ki gerçek adı nedir arkadaşlar? ECMAScript. Ve ECMAScript de arkadaşlar JavaScript diline standartize e, edilmiş hali aslında. ECMAScript'in versiyonları var. Şu anda genel olarak kullanılan arkadaşlar beş nokta bir versiyonu var. Yani JavaScript bir nokta beş nokta bir diyebiliriz buna veya ECMAScript.
E, bunun şu andaki geliştirilen halde altı arkadaşlar, altı nokta sıfır diye. Şu anda Nashorn beş biri destekliyor. altı sıfırı henüz ne yapmıyor? Desteklemiyor arkadaşlar. Nashorn nedir'e devam ediyoruz. Burada arkadaşlar Nashorn'un yaptığı şu: dünyanın en popüler iki dilini, yani Java ve JavaScript'i ortak olarak kullanmaya olanak sağlanması. Bu iki dilin içerisinde bulunan ister, ister geliştirici olarak da düşünelim. Biz bu değer ırmağını, yani tüm iki ortamın değer ırmağını birleştirmesi. Bunlar neler olabilir? Bilgi, tecrübe, işte iki dilde bulunan frameworkler, araçlar, kütüphaneler, her şeyi e, birleştirmesi ne yapıyor? Bu iki ırmağı birleştiriyor ve büyük bir ırmak haline getiriyor. Daha doğrusu hedefi bu Nashorn'un. Nashorn'un hedefledikleri şunlar arkadaşlar. Yani Nashorn ne yapacak, ne yapmayacak? Burada ECMAScript iki yüz altmış iki, yani sürüm beş nokta biri desteklemeli. Şu anda e, Nashorn arkadaşlar uyumluluk testi sürecinde, yani ECMAScript tarafından e, e, uyumluluk testlerinin sürecine geçiyor. E, aynı zamanda Nashorn arkadaşlar J C R iki yüz yirmi üç e, numaralı Java spesifikasyonunu destekliyor. Ne demek J C R iki yüz yirmi üç arkadaşlar? Bir paket var, JavaScript paketi. E, bu paket altında çeşitli elemanlar, sınıflar var. Bu J C R iki yüz yirmi üçte arkadaşlar J V M ortamında farklı script dilleri ne yapılabiliyor? Koşturulabiliyor. Bunlardan şimdi biz Nashorn'dan bahsediyoruz ama yani JavaScript'ten bahsediyoruz. Bu J D K içerisinde gömülü geliyor. Ama diğer script dillerini de aslında bizim, e, J V M destekliyor. Örneğin ne var? İşte JRuby, e, J, işte Python gibi neler var? Diller var. Script dilleri var. Bunları da biz bu J C R iki yüz yirmi üç kapsamında göreceğiz. Hatta ben size küçük bir Ruby uygulaması göstereceğim. Bu Java, JavaScript kullanan ve bununla tabii ki JavaScript uygulamaları yapacağız. Nashorn'un yine bir önemli özelliği iki dil arasında geçişleri yapmak. Yani siz örneğin Java ortamındasınız, bir JavaScript fonksiyonu çağırmak istiyorsunuz ya da bir JavaScript kütüphanesi kullanmak istiyorsunuz. Bu noktada işte Java to J S, yani Java'dan JavaScript'e geçiş sağlayabilirsiniz. Ya da Java geliştiriyorsunuz, o anda örneğin Java'da bulunan bir nesneye, bir komponente, bir bileşene ihtiyaç duyuyorsunuz. O zaman da Java to, Java'dan, pardon, JavaScript'ten Java'ya geçiş ne yapabiliyorsunuz? Sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, Nashorn'un bir e, komut seti, yani bir shell aracı var. Bu da J J S exe aslında bir exe dosyası. Bunun üzerinden JavaScript'i konsol üzerinden koşturabiliyorsunuz. Örneğin nasıl E, Node nokta J S'in Node diye bir aracı var. Exe'si var. Aynı şekilde Nashorn'un da var. E, yine özel, özel, önemli bir özelliği arkadaşlar Nashorn'un. E, Rhino'ya göre performans ve bellek tüketimi olarak büyük ölçüde avantaj sağlaması. Peki Rhino nedir arkadaşlar? Aslında e, J D K sekiz ve öncesinde Java ortamında arkadaşlar Rhino motoru bulunuyordu. Bu Rhino e, Mozilla Vakfı tarafından aslında Java ekosistemi bağışlanmış bir teknoloji. Fakat Rhino e, JavaScript motoru çok yavaştı diğer engine'lere göre ve JavaScript motorlarına göre. Bu yüzden e, Java Community Process yepyeni sıfırdan yeni bir e, JavaScript motoru geliştirmeyi denedi ve bunun adı Nashorn. Sizin bildiğiniz diğer JavaScript motorları var mı arkadaşlar? Adını duyduğunuz veya birebir kullandığınız. Miraç Bey demiş ki Chrome'daki V sekiz motoru demiş. Evet. Süper. <coughs> En bilindiği bu herhalde ya.
Rahman,
Efendim hocam.
Rahman Hocam, e, burada aklıma şey geldi.
Evet. Evet.
E, şu an elimizde e, bu mevcut olan e, diğer motorlara, J S motorlarına kıyasla Nashorn'un ne tür bir hız, e, performans artışı sağladığına dair e, paylaşılmış veri var mı acaba?
Evet. Evet.
Ya da senin elinde böyle bir bilgi var mı?
Şöyle aslında biz bu eğitimin sonuna doğru, daha doğrusu webinarın sonuna doğru bir performans karşılaştırması yapacağız. Ee, Nashorn'da değil ama Avatar J S ile Node nokta J S arasında yapacağız. Ama burada e, şunu söylemek lazım. Google e, Google'un JavaScript motorunu e, Nashorn geçemiyor. Yani buradaki Nashorn avantajı e, performans olarak düşünürsek şöyle, Nashorn'la bir önceki sürümle karşılaştırmasına göre Nashorn arkadaşlar beş x, yani beş kata kadar ekstra performans avantajı sunuyor Nashorn Rhino'ya göre. Ama Nashorn'la e, açıkçası şu anda e, Google'un e, JavaScript motoruyla elinde bir veri yok. Ama aşikar bir şekilde Google'un e, motoru daha hızlı. Zaten bu belirtiliyor. Sebebi de şu: hem Java ortamı, ekosistemi hem de JavaScript ile iletişim sunmasından dolayı, aradaki switchlerden dolayı ve biraz daha kompleksten dolayı. Burada Nashorn'un en büyük avantajı şu: iki dilin tüm değer ırmağını birleştirmesi. Yani bu demek değil ki Nashorn aşırı yavaş, çok kötü demek değil. Burada değer ırmağı olarak bakarsak Nashorn e, ileride bir ilgi noktası, e, güzel e, ilgi çeken bir teknoloji olabilir.
Hı hı.
Şunu söyleyebiliyoruz o zaman, e, yanılmıyorsam.
Evet.
E, Java içerisinde, Java ailesi içerisinde, JavaScript noktasında çok ileri bir adım.
Evet.
E, bunun dışında da e, Java'yı, Java ekosistemini rakipleriyle en azından yarışabilir e, kılmaya dönük bir hamle.
Evet.
İstikbal vaat eden bir hamle.
Evet hocam. Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum Rahman. Dinlemeye devam ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkürler. Nashorn, Nashorn şu anda neyi hedeflemiyor? Bakıyorum sanki. Nashorn neyi hedeflemiyor arkadaşlar? ECMAScript altı özelliklerini desteklemiyor. Standart olmayan e, JavaScript dili özelliklerini desteklemiyor. Ve arkadaşlar bu önemli bir nokta. Nashorn browser tabanlı bir teknoloji değil. Yani siz işte D O M manipülasyonu, C S S manipülasyonu, jQuery, Dojo gibi kütüphaneler kullanamıyorsunuz. Sebebi şu, siz bir browser ortamında değilsiniz. Bir sunucu ortamındasınız. E, Nashorn'da düşünürseniz Nashorn'un içerisinde örneğin biz, biz browser'ı düşündüğümüzde şu şekilde mesela ne var? Burada çeşitli nesneler var. Kök nesnemiz nedir? Window. Window'un altında işte tüm JavaScript nesneleri bulunuyor. Bir browser ortamında bakın blob, boolean, işte C S S, file gibi bir sürü nesneler bulunuyor. Bunlar nedir? Browser özgü JavaScript nesneleri ama Nashorn için bu tarz nesneler söz konusu değildir. Burada benzerlik olarak düşünürsek Nashorn'u neye benzetebiliriz? İşte Node.js'e benzetebiliriz. Çünkü o da nedir? Bir sunucu teknolojisidir. Bu sebeple jQuery gibi özellikleri desteklemez. Yani çünkü bir browser ortamında değilsiniz. Neden Nashorn? E işte Rhino'nun düşük performans sunması, Nashorn sıfırdan yazıldı ve beş kat performans sunması. Ve tabii ki nedir? İki dili birleştirmesi. Şimdi ilk e, denememiz arkadaşlar Nashorn, Nashorn'u J J C aracıyla kullanmak. J J C şöyle. Bakın herhangi bir konsol açıyorum. J J C diyorum. Hop. Tabii önce şöyle yapabiliriz. Nerede bu J J C? Bakın ben de E D J D K bir sekiz binin altında. Mesela J J C. Hemen bir değişken tanımlayalım mesela. Bir değişken daha. Örnek veriyorum. C nedir? on bir. Print de yapabiliriz bunu. Print özel bir metot. Yani bizim aslında browser ortamındaki neye benziyor? Console nokta log'a benziyor sanki. Pardon şöyle. Console is not defined. Yani console'de bir nesne yok. Çünkü bu console neyin nesnesi? Windows nesnesinin. Yani bir browser ortamının nesnesi. Bunun yerine bur-, burada print nesnesi var arkadaşlar. Print metodu var.
Şöyle C dediğimde bakın on bir dediğini görüyorum. Bu küçük bir örnekti. Buradaki gibi. E, ikinci önemli nokta, dediğim gibi Nashorn J S R iki yüz yirmi üçü destekliyor. Burada bir paket var. Bakalım şöyle hemen. Hasan Bey demiş ki evet. Hasan Çelik e, askere gidecekmiş. E, bize vedalaşıyor. Kendisine e, hayırlı tezkereler dileyelim. Vatan sana emanet Hasan. Teşekkürler. Şöyle gelelim. Bakın burada JavaScript paketi var. Burada aslında çok fazla karmaşıklık söz konusu değil. Şöyle bakıyorum. Bir saniyenizi alacağım. Evet. Karışıklık olmuş ama okey. Buradaki nesneler var. Bizim birazdan kullanacağımız işte Script Engine arayüzü aslında. Script Engine Factory, e, Compile Script, Compilable, Invocable gibi elemanları birazdan test edeceğiz sizlerle. Bunlar aslında baktığınızda çoğu nedir? Interface bakın. Bunları implement eden neler? İşte bir JavaScript dili için Nashorn var. İşte JRuby için harici bir kütüphane var. Gibi gibi. Ee, devam ediyorum şöyle. Bunun testini yapacağız.